Tıbbi set seni iyileştirir ve az da olsa maksimum sağlık artışı sağlar. <laughs> Azıcık mı? Adam bir koyuyor aşağı iniyor. Evet, guslümüzü de aldık elhamdülillah. Abi biraz hızlı davranalım lütfen. Acelemiz var. Teşekkürler. Ağır aksak çıkıyor adam ya. La oğlum seni nasıl dedektif yaptılar ben anlamıyorum ki. Kargalar bile gülüyor, baksana haline bak. Kutuda bir şey çıkar mı? Hayır. Bölüm 3. Sürünün pençeleri. Şurada şişe var. Şişeyi alalım. Şişe önemli. Evet. Burada ne var? Hiçbir şey. Boş yapmışlar. Burada ne var? Burası da boş. Gene birileri görüyor bizi ama nereden görüyor? Kibritimizi alalım. Bu arkadaşlar yüksek ihtimal yolu kapatmışlar. Yanacaklar. Oh, mis gibi köz koktu valla. Güzel, burayı hallettik. Biraz tehlikeli gibi sanki. Evet, buradan çıkınca. Haydi, burası kapandı abi şimdi.
Shit.
Shit. Peki biz nasıl bir şey yapabiliriz? Aa, bu yakılacak bu. Bir daha bu ayağa kalkmaması için. Şişemizi de alalım. Oo, burada da varmış. Bunu da alalım. Yukarıdan gidemeyiz. Burada kapı açık. Fakat yapılması gereken. Kapı gel diyor ya itina ile. Burada bir şeyimiz var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Abi yak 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 yak. Hiç affetme. Oğlum bir dur. Güzel.
Buraya tuzak yerleştirmişler abi. Okey. Mavi de durdur. Parçayı al. Buraları kır. Evet, burada da herhangi bir şey yok ama şurada bir hatchet var. Onu alalım. Ops. Tuzağı hallettik. Şişeyi de hallettik. Kibrit. Boş. Bu da boş. Aha.
Oh, God.
Biri var.
No.
Who's there?
Hop.
No, don't shoot. I'm not one of them. I'm a doctor, Marcelo Jimenez.
You were in the ambulance before it crashed, right?
Peki canım.
Yes, we're lucky to be alive.
Have you seen anyone else?
My patient Leslie. I saw him running up ahead, but...
Evet. Ya o karı deli, onunla fazla uğraşma hacı.
But? Come this way. Quietly, mind you.
Nasıl sessiz olmalıyız ya?
Have a look for yourself. Those things chased me all the way into the village.
Me too.
Tepede 1, 2, 3, 4.
They're all over the place.
Leslie went through that gate.
Oh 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 oh. Çok insan var aga burada. Anam kapıyı da kapadılar.
Good Lord.
There are too many to shoot our way through.
Kaldık mı burada?
One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun.
Peki bütün pis işler bizde zaten. Hadi bakalım.
If you say so.
Bunu alsak güzel. Yavaş yavaş ahıra mı giriyorsun? Ne oldu?
Ah! Damnable thing! There is a crank on the terrace. You will need to operate it for them to pass through.
Terasta bir kol var. Peki. Maşallah vallahi bu kazıklar herife girdi mi var ya. Allah muhafaza zamdan beter yani. Burada ne var? Aga bunu alabilecek misin sen? Yani teşekkürler. Adamlar öyle bir şey yapmışlar ki alamıyorsun.
Over here! Here! Hey! Over here! That's right, this way!
Eyvah hacı var ya, adamlar sana onu bir sokarlarsa.
That old guy's gonna get himself killed.
Oo.
Anam sen nereden geldin ya? Vurma vurma. Yok öyle şeyler. Aç kapıyı. Kaç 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 kaç. Bunu yak aga. Bunlar sıkıntı. Aa bak kapıya geldi adam. Burada bir bug vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen kontrol edelim. Bu hatchet'ı alacağız. Haydi. Burada boss var. Aga biz boss'un yanındaki sandığı alıyoruz ama bu adam çok kızacak ya. Kaç geliyor. Kaç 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 kaç. Bunlar da gelecekler. Kaç oğlum. Of. Fena patladı vallahi. Burada duracağız. Gel gel. Nerede o psikopat? Aferin. Hacı vur bakayım. Aferin böyle. Devam et. Çok güzelsin. Bize vuramazsın. Helal. Doğra doğra. Herkesi. Harika harika. Şu önündekini de hallet. Bak geliyor. Hoppa. Oğlum var ya. Gelsene. Aha. Gel gel. Allah'a. Aha. Vallaha çok başarılı iş çıkardık. Çok güzel oldu. Hacı bunları bir yaksaydık iyiydi be. Oo, bizim esas olan. Ne oldu ha, ne oldu? Elemanın geldi gitti. Hayırdır oğlum sen? Güzel.
I better hold on to this.
Bir. Bence de yani çok başarılı oldu bu. Harika. Oh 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 oh, oh. Harika oldu. Olmuşlardan toplayalım şöyle. El bombası tamamdır. Zincirli testere bu da tamamdır.
Çok güzel. Bakalım peki desteremiz nerede? Desteremiz yok. Ha, önemli eşyalar burada gösteriyor. Tamam. Bunu aldık. Herhalde herkese doğramışındır. Hani kimse kalmamıştır diye ümit ediyorum. Yukarı çıkalım. Yukarıda neler var acaba? Ya bu kadar malzeme bize az ama. Kırarım vallahi kapınızı mapınızı. O 1. Zıpkın başlıklı ok. 2. Bu da çok iyi. Bunu aldık. Bu arkadaşı yakalım. İnşallah var ya herkes ölmüştür. Yoksa yemin ediyorum ocağımıza incir ağacı dikerler ha. Kimse var mı? Hey there, anyone here? Aga biz bunu kullanalım. Biz buradan geçerken bu inmesin bir tarafımıza. Tamam. Burada ne var? Oo, harikasın. Efsane, efsane. Ver bakalım sen onu bana bir. Şu 2, şu 3, şu 4. Gayet başarılı oldu. Meşaleyi elimize alalım. Bu da tamam. Biri çıkarsa bunu kafasına vuruveririz Allah. Burada ne var? Buradan bir şey verir misin? Hayır. He is watching we can alive. Ha, gördük kim kaçıyor, kim kaçamıyor. Aynı şeyi burada da kontrol etmişler. Abi buradan değil, bu kapıyı artık halledeceğiz. Çünkü kimse kalmadı. Adam herkesi doğradı. Yes. Vay arkadaş be. Adam dedektif mi? Zırh tamircisi mi? Al abi sen bu malzemeyi eline de.
Wait!
Ve bekle.
Over here!
Ya oğlum.
Wait, officer. You must take me with you.
Sen bizi mahvettin ya.
Detective Castellanos.
Leslie should be just ahead. It is imperative that we find him.
E hadi bakalım. Bu şekilde mi gideceğiz? Hayırlısı be gülüm. Ops. Bölüm 3. Temizlendi.